Git oyna git oyna.
Top yok maalesef.
Abi sende top
Hani top nerede?
Top yok abi.
Top yok mu?
Kral top yok.
Lan gelme gelme bana.
Orada bir top vardı sanki.
Kral Roştu yuvarlayalım.
Sen, sen de sanki bir top. Ha? Yavaş.
Kral yok kral.
Abi, kra- abi topu yanında mı?
Yok.
Lan bir dur oğlum.
Nerede top?
Kral kral. Kral pas ver kral.
Abi desene abilerin peşinden.
Şşt, gel buraya. Buraya gel.
Abi desene şu- peşinden gitmiyor.
Onu Aa o topu götürüyor kaçırıyor topu.
Abi sende top yok mu? Kral bak topu götürüyor.
Top yok ki. Yok top.
Kral pati ver. Pati. Kral pati ver.
Ya otur.
Pati ver kral.
Otur oğlum. Ver pateni.
Kral pati ver.
Heh.
Pati ver.
Düzgün ver düzgün. Aferin kral.
Ayak. Aa! Abi abi.
Abi dur dur ben. Abi.
Ne yapıyorsunuz lan?
Ya.
Bir şey oldu sandım ben.
He?
Bir şey oldu sandım.
Abi bu çok hızlı.
Kralın beş katısın lan sen.
Ya abi o benim üç var ya benim.
Oğlum kapalı ya ağzı.
Kral ye bunu. Kral.